Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi hemencik oyunumuza geçtik gördüğünüz gibi. Benim mikrofon kayıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda sesim geliyor mu bilmiyorum ama umarım geliyordur. Ayarladım da mikrofon bayağı uzun sürdü. Şimdi ben hemencik yana doğru gideyim. Arkadaşlar bu arada Texture Pack linki istiyorsanız yorumlara veya Discord'uma yazabilirsiniz. Discord'umu bırakıyorum. Umarım düşmem. Sürekli 3 burayı kapat. Düşerim net. Ay alalım, almayalım. Masarla işim olur. Bununla işim olur ama. Bak işim olduklarını atıyorum ben isteme. Arkadaşlar şimdi kenara doğru yükselelim. Allah hop. Allah. Hayır. Neyse biliyorum bitiyordu zaten. Oo, bunlar ortada kasılıyor mu? Tamam. Bekle be. Çok fazla demir verdim. Ben bunu kabul. Hadi 12. Ya sen ne yapıyorsun be? Arkadaşlar barikat kuruyor. Şöyle bari üstte. Hop. Aa! Pardon. Şimdi arkama bakayım. Hiçbir şey yok. Canım istedi. Şuradaki elmasları birisi alsa çok güzel olacak. Arkadaşlar bu arada arada bu mikrofon birazcık kötü olduğu için, yani eskiden kalma mikrofon, bir mikrofon konuşamadım. Bu yüzden sesim bazen kesilebiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ben niye eğil eğil yapmıyorum ki? Oo, sarı geldi. Tuzak yapıyor. Yiyecek mi? Öyle yapılır mı? Yapılmaz. Bu yüzden yüksek sesle konuşuyorum söylediğim gibi. Oğlum öyle bir şey yapılır mı? Keşke TNT. Aha aynen vurursun. Aa, daha yükseğe blok koyulmuyormuş. Hayır, hayır. Hayır, ölemem. 7 bloğum var. Peşimde, peşimde. Peşimde.
Lan ben yine yetişemem ya. Ya boş ver. Evet arkadaşlar. Ve yeniden doğdum. O ne ara geldi? Gelir ya değil mi? Hadi artık ya. Bir tane ver. Sağ. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Dur bunu koyayım. Ya şu kırmızıları nasıl kıracağız ki, adamlar şey yapmış. Ne yapmış? Ne yapmış o? Evet bulamadım ya, siz söyleyin ne yapmış? Ama şuraya doğru yol yapacağım. Biliyorum biterse ayvayı değil, nane değil, her şeyi yeriz. Şimdi bunu alayım. Bu nasıl mı yap? İlk defa görüyorum ben bunu. Benim en sevdiğim harita bu arada bowling haritası. One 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 one. Ya ne kadar yavaş geliyor. Arkadaşlar bu arada hiç siz böyle rakibinizi böyle yapıyorsunuz mu? Ben yapıyorum. Hop. Gel artık, gel artık, gel gel. Sen gelme. Hile. Hile. Ölürsem bittim. Ölürsem bittim. Ah. Umarım ölmem. Müthiş, şu anda 6 tane zümrütüm var. Elmas zırh yapacağım. Hayır. Hayır. Ya hayır ya, hayır ya. Arkaladı eşek. Aga hayır ya. Of of. Ben nefret ediyorum. Sizden değil he, kırmızılardan. Kırmızıları kırma zamanı. Ya adam obsidyen çekecek ya da obsidyen çekecek ne lan? Obsidyen alacak. Oğlum niye bu kadar almadınız ya? Şimdi ya obsidyen alacak ya da elmas zırh çek.
Aga yok ya, kule yapsaydın. Alalım. Maden yorgunluğu. Atalım. Gidelim. Oo, sen ne yapıyorsun ya? Oo, bu ne oğlum? Oy. Kralınız çıkıyor oğlum. Ben şu anda kırmızıyı kırmak istiyorum. Sarı zaten yok. Gel. Gel bakayım paşam. O ne lan senin adın? Lav. Ya buraya. Ya buraya da düşmezsin be adam. Ya oğlum yapma ya şunu. Blok koyamıyorum ben ha. Adama blok oyunu yapacağım mı? <laughs> Yapamıyorum. Çünkü blok koyamıyorum. <laughs> Ver bakayım. Ver. Ben konuşmadım. Ben sesim gitmedi. Hemencik tost olarak onlara tost yapmaya gidelim. Vın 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 vın. Bak bak, oy ay ay, neler yapıyorum be. Helikopter. O ne? Vincir. Ay zincir. Ne lan bu? Vinç he, vinç. Adını unuttum. Kırdın mı? Ben niye makas kullanmadım az önce? Bir dakika. Abi yok ya, zeka lazımmış. Aha. Ne oldu lan? Ha? Makroni yesinler senin. Bak sen. Ya bu niye sekmiyor? Var ya, ben yapsam aynısını oyun direkt beni uçurur. Bak benim mikrofon yine gitti. Umarım sesim geliyor. Adamsın. Hop. Ne alabilirim? Hiçbir şey. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Teknik öğrenin. Böyle yatak kırılır. Ve adamların yaptığı yatak <laughs> sistemini gördünüz mü? <laughs> Komediler ya. Şimdi kim kaldı? Mavi kırmalıyız. Tamam kıralım kardeşim. Yazarım Bedwars oyunu. Hadi be. Bak bu sefer olmayayım. Olmayayım ne ya? Ölmeyeyim.
Yoksa yine elmastır. Yapmayın. Zaten bizim yatak kırılmaz ki. Şimdi bir dakika. Hayır. Hayır. Ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ben yokum, ben yokum. Sinirleniyorum. Sağ ol. Ama çok verdin. 4 4 4. Çok var. Mesela cidden çok verdin. Oğlum yeter, tamam tamam. Bütün her şeyi bana boşalt. Ne alalım? Ne alalım? Merdiven alalım kulaç için. Konuşamadım ya yine. Tamam, bu 4'te. Bak. Böyle yapabilir misin? Yapamazsın. Ben de yapamam. Ya birader benim merdiven. Oo, beynim acıyor şu an. Arkadaşlar bu arada benim sol bacağım iflas etti. Hem yırtıldı hem de kedim çizi, hem de ağrıyor, hem de arka tarafı ağrıyor. Ben sizi de kırarım. Kıramazmışım. Kırar mıyım? Keşke <laughs> şey alaydım. Onun adı neydi? Heh, kazma alaydım. Ve böyle kalıyor. Hop. Aa, benim merdivenlerden gitti. Arkadaşlar bu arada neden 4 kişiliğe girdiğimi bilmiyorum. Özür diliyorum. Normalde 2 kişiye girecektim de 2 kişilikler sinirlendiriyor. Vın. Birader artık bak şu elmas set çekmek istiyorum. Yes! Sonunda. Vın. Demeyince bak vın. Ben bu arada görünmezlik kalırsam birader siz var ya. Hayır, hayır, onu atma, onu atma, onu atma, onu atma, onu atma. Elsiz, sen ne kadar elsiz bir çocuksun. Oh, kafadan yedim. Geliyor, geliyor. Ya oha. Var ya, her şeyi bitirdi. Ama ben senin için geleceğim oğlum. Senin içinden geçeceğim. Ne alabiliriz? Mavi için. Hop.
Bak biraderim beni sal. Çıldırtma. Çünkü mavi kırmalıyım. Ve bu sarı niye ölmüyor? Adam şimdi yeni şey alacak. Sen ne yapıyorsun? Ortadan yardım eden birisi yok ki. Kırayım. O sarı öldü mü? Ölmemiş. Ya birader böyle bir şey olamaz ha. Mavi kırmaya gidiyorum. Pardon ben yanlış yere gittim. Niye hepiniz bana bakıyorsunuz? Oha! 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 <laughs> Oğlum yavaş. O ne lan? <laughs> Sabahtan beri herhalde şeyde duruyor. Herhalde bu videoyu izleyen bile şeyden korkmuştur. Oh, istemeden aldım. Ateş toplarından. Ya ver onu ver. Gerek kalmadı ki. Niye aldım niye? Al ya şunu yapamıyor mu? Kafasız. Ver onu. Veremedi bana. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Amacınız ne sizin? Bari buraya end taşıyla kapı. Niye izin veriyorsun ki öyle bir şey? Yardım et. Oğlum bu ne? Burası bizim saklanma yerimiz mi? Adam arkadan. Çık çık. Ha, burası bizim. Valla bir yer. Bak buradan bir yerden geliyor. Ne lan? Seni eğleyeceğim. Seni eğleyeceğim. Seni eğleyeceğim. Ya bu adam hala o kullanıyor he. Tamam. Bu sefer son turumuz. Çünkü bayağı uzun oldu bir tur. Bir dakika şunu atmasın. Double kişiliğe girelim. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? 5 dakika olmuş bir tur lan. Darkness. Oğlum bu Darkness YouTuber. Değil mi? Merhaba. Mert Han. Asaf. Sen kimsin? Salih Selina. Biz iki kişiyiz. Ha, doğru iki kişi koy. Ya Allah'ım ya.
Vın vın. Sen maden beklemeyi biliyor musun? Bilmiyor. Bak bu net mi be? Maden beklemeyi bile bilmiyor. Hadi 12. 12 de yetmez ki ya. Bet sene diyeceğim de bet kaplama. Bak var ya, video çekerken nasıl yükseleceğimi unutuyorum he. Video çekmeden önce siz beni görün var ya, tele bir iş yapıyorum he. Moonwalk. <laughs> Ya şaka yapıyorum da. Bu kadar berbat yol yapmıyorum. Emin olabilirsiniz. Şüpheli. Arkadaşlar bu arada nasıl videolar çekeyim? Siz söyleyin. Şu an barikat kuruyor. O bizimki direkt şey kurmuş. Bankalara yapılan güvenlik sistemi. Bir de güvenlik getir ya. Öyle olmamış. Ne arkalıyım ulan. Çok rahat, çok profesyonel. Ya birader sen ne ara geldin? Vın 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 vın. Pingim var, ping. Ay ping diyorum, lagım var. Beklesene. Çarpacağım bir tane suratına ya. Bizimki niye korsan? Abi dişin altın diş. Kaç para yaptın? Şimdi arkadaşlar. Onun içinden geçme zamanı. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. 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 Hayır. Canım acıdı. Oğlum bu ne? Vallahi şeysiniz he. Korkaksınız değil mi? Yuh yuh, demir kılıç almış. Ne ara oğlum? Ben vuruyorum 2 can gidiyor, o vuruyor 5 can <laughs> gidiyor. Kalbim gidiyor. Of. Hadi bir tane yaşasın. Hop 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 hop. Ben niye aldım?
Sinirlendim ya. Ben. Ser kırdım oğlum ben. Hadi. Siz göreceksiniz. Ben şimşek. Kırdım ulan. Kırdım. Gel. Aman. Açık atma ya. Görüyor musunuz? Bende zeka var işte. Oh. Arkanda arkanda tencereli tavuk. Yamulturlar oğlum adamı. Hayırdır sen? Sen beni öldürdün değil mi? Sen kime şekil yapıyorsun birader? Tamam. Tamam. Bunları şöyle aldık. Şuraya doğru gidelim, sen bedde kal. Arkadaşlar bu arada sohbeti niye kapatıyorsun dersen bazenleri küfür olabiliyor ve ben de saygılı bir çocuk olduğum için, küfre karşı olduğum için sohbeti kapatıyorum. Dur lan. Ne yapıyorum? Bunları koyacağım. Makas alay mıydım ya? Alay mıydım ya? Allah'ım valla konuşamıyorum. Şu anda mikrofon bana bakıyor nedense. Merhaba kardeş. Aman diyeyim bana gelme. Kulağını keserim. Bize mi geliyor? Bana gelmiyor merak etme. Oğlum son tur niye bitmiyor? Bu video yarım saat falan olur herhalde. Git böyle git. Oo, bu AFK oğlum. Ben o beyinsize söyledim az önce bede git diye. O da beni duymadı değil mi? Neyse şu yatağı da kırayım da normal diye. Kanka buradayım buradayım. Lan niye kırıyorsun? <laughs> Yardım yardım. Sen beklememiştin değil mi? Bekleme. Hadi.
Yay alacağım. Küçük olacağım. <laughs> Hadi ver be. Hadi be oğlum hadi. Birader bunu ben 3'e koyacağım. İnsanları yaylayacağım. Ama daha çok insan. Biz var beraber gidersek kazanırız bu turu. Gel gel. Hak ettin. <laughs> Tek yatağı olan sarı. Abi de yok olmuş niye? Ama kırmızıdan da bir kişi. Hop. Abi bir dakika dur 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 dur. Hop. Tamam. Şu anda müthişim. Mutluyum. Atlanır mı diyeceğim de atlanmaz ki ya. Dur. Ya yeter ya. Bütün şanssızlıklar beni biliyor aga. Biliyor. Yarın zaten yatağı kırıkmış. Arkadaşlar şöyle çıkışta videomuzu sonlandıralım ve bu video 23 dakika olmuş. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Koyunum da sizi çok seviyor. Değil mi koyun? Değil mi? Evet diyor. Evet arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyorum. Biz bir sonraki video yarına, yani söyleyeyim hemen 15.01.2026'da, yani 15'inde. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Ne? Oo. Bye bye.